Hayırlı sabahlar. Ay yavaş. Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Yetişemeyeceğiz diye çok korktuk.
Birazdan yola çıkacağız. Bebeğimizi hazırlamalarını bekliyoruz.
Ne mutlu bize böyle bir şeye vesile olduk.
Sağ olun. Yaptığınız iyiliği hiç unutmayacağız.
Mahsuru yoksa biz sizden bir şey rica etsek?
Elbette yardımcı olabileceğimiz bir şeyse seve seve.
Çok sevdiğimiz bir hemşire arkadaşımızın şehir dışına çıkması icap ediyor vazife için.
Şayet mümkünse sizinle gelebilir mi? Kendisi uygun bir yerde iner.
Neden olmasın? Gelebilir tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok mutlu ettiniz bizi. Öyleyse bebek geldikten sonra birlikte çıkarız, buluşursunuz. Oradan devam edersiniz, olur mu?
Üf, niye gecikti ki? Mühim bir şey olmamıştır değil mi?
Bir bilsem.
Geliyor, ne diyeceğiz? Şimdi geliyor diyelim.
Daha ne kadar bekleriz acaba?
Şimdi gelirler. Ne yapsak Hilal? Dayanamayıp gidecekler diye ödüm kopuyor.
Ben bir gidip anneme bakayım en iyisi.
Sen de kaybolma bak, yüreğime indirmeyin benim.
Abla merak etme, annemi alıp geleceğim, sen tut şunu.
Sana dün bir soru sordum. Cevabını hala alamadım.
Soru mu sordun? Şantaj yaptın sen bana.
Adına ne dersen? Şimdi cevap ver. Sana gemilerin isimlerini, Simirne'ye giriş çıkış saatlerini vereceğim. Sen de gidip gelmelerine göz yumacaksın. Ben de karşılığında ağzımı sıkı tutacağım. Anlaştık? Kuzen. Anlaştık.
Anlaştık Alexi. Hadi.
Hayır, sanki başka şansın varmış gibi konuşuyoruz. Laf işte.
Kusura bakmayın. Kuzenimdi gelen Ahman Teki.
Ziyanı yok. Başına dert açmadan ben gideyim artık.
Kim o?
Benim Hilal.
Evet.
Alexi çıkıyordu buradan. Anne, Alexi seni görmedi değil mi?
Yok kızım, görmedi, merak etme.
Acele edelim, adamla kadın sabırsızlandı.
Tamam. Allah'a ısmarladık Leon. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.